16. konuşmayı Vatan Partisi adına Genel Başkan Doğu Perinçek yapacak.
Değerli vatandaşlarım, sizlere yürekten duygularla selam ve saygılar. Vatan Partisi Hakkari'den Edirne'ye kadar her ilimizde seçime katılıyor ve sizden görev istiyor. Amerika güdümlü cemaat ve işbirlikçileri Vatan Partisi yöneticilerini ve Türk ordusunun komutanlarını Ergenekon, Balyoz tertipleriyle hapislere atmışlardı. Yine o şer cephesi, şer güçleri meydanda. Seçime 3 gün kala bir yalan ve dedikodu kampanyası başlattılar. O nedenle bir kez daha vurguluyoruz. Vatan Partisi seçime katılıyor. Hiçbir partiyi kesinlikle desteklemiyoruz. Vatan Partisi oy pusulasının baştan ikinci partisidir. Mühürü buğday başakları arasındaki çoban yıldızına vurun ve Türkiye'mizin geleceğini aydınlatın. Değerli vatandaşlarım, Türkiye'miz büyük bir kararın eşiğine gelmiştir. Önümüzdeki 1-2 yıl içinde AKP saltanatına kesinlikle son vereceğiz. Türkiye'miz kesinlikle Atatürk rotasına girecek. Amerikan güdümünde bugünkü iktidarlar artık son bulacak. Türkiye'mizi Türkiye'den yöneteceğiz. Halka dayanan güçlü devleti kuracağız. Bölücü terör örgütü PKK elindeki Amerikan silahlarını yere atacak, teslim olacak. Tek bir işsiz kalmayacak. Herkes iş güç sahibi olacak. Herkes üretecek. Herkes memleketin efendisi olacak. Üreticiler başta. Halk örgütlü ve özgür olacak. AKP iktidarı belediyeciliği yıktı. Biz belediyelerimizi yeniden ayağa kaldıracağız. Mahalle ve köy yönetimlerini yeniden kuracağız. Yurdumuzun her köşesinde yönetim halkımızda olacak. Değerli kardeşlerim, Vatan Partisi'ni güçlendirmek yarınımızı kurmaya bugünden başlamaktır. Vatan Partisi'ni güçlendirmek bugün vatan görevidir. Vatan Partisi'ne oy ver. Vatan Partisi'ni güçlendir. Değerli vatandaşım, Türkiye'miz artık Vatan Partisi'nin programına gelmiştir. Vatan Partisi seçmene hayal dağıtmıyor, mecburiyetleri gösteriyor. AKP iktidarı PKK ile birlikte açılım yaptı. Güneydoğumuzda birçok belediyeyi PKK'ya teslim etti. PKK'nın yol kesmesine, haraç toplamasına göz yumdu bu iktidar. Açılıma bir tek Vatan Partisi karşı çıktı ve işte şimdi Türkiye Vatan Partisi'nin dediği yere geldi. 24 Temmuz'dan bu yana Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve polisimiz PKK'nın belini kırıyor. Bu kez de Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi açılım diye tutturdu, PKK'nın elinden tuttu. Kılıçdaroğlu PKK silah bırakmaz diyor. Çünkü PKK'nın silah bırakmasını istemiyor. Çünkü PKK'ya Amerika sahip çıkıyor ya, o da Amerika ile beraber. Uyarıyoruz. Amerika ile işbirliği Mehmetçiğe kurşun sıkmakta işbirliğidir.
Amerika ile işbirliği Türkiye'yi borca batırmakta işbirliğidir. Amerika bölgemizde yenilmiştir. Türkiye Amerika'nın denetiminden kurtulma noktasına gelmiştir. Değerli vatandaşlarımız, AKP iktidarı Fethullah Gülen örgütüyle birlikte hükümet kurdu geçmişte. Amerika'nın Cumhuriyetimizi yıkma planına alet oldu. Fethullah örgütü AKP iktidarı sayesinde polisimizin ve yargının ve diğer devlet kurumlarının içine yuvalandı, gizli örgüt kurdu. Vatan Partisi 40 yıldır milletimize Fethullah Gülen örgütünün yürüttüğü karanlık faaliyeti anlatıyor. İşte Türkiye Vatan Partisi'nin dediği yere geldi. Cumhuriyet yargısı Amerikancı Fethullah örgütünün üzerine yürüyor. Değerli vatandaşlarımız, Vatan Partisi olarak 20 yıldır devrim kanunları uygulansın diye mücadele ediyoruz. Türkiye şimdi devrim kanunlarını uygulama noktasına gelmiştir. Türkiye'mizi şeyhler, müritler ve cemaatler ülkesi yapmak isteyenler, Türkiye'mizi Amerikan boyunduruğunda tutmak isteyenler telaş içindeler. Bir şer cephesi kurdular. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi seçim işbirliği önerimizi reddetti. Şimdi bir eli HDP'de ve PKK'da, diğer eli Fethullah örgütünde bölücülükle ve Cumhuriyet düşmanı güçlerle açık işbirliğine girdi. Şer cephesi Amerika tarafından açıkça destekleniyor. Oyları bölmeyin diyenler Türkiye'yi bölenlerle işbirliği halinde. Değerli vatandaşımız, artık AKP iktidarı Kemal Derviş'in ekonomisini uygulayamaz. Uyguladı ve Türkiye'mizi bakın bugün borca batırdı. Vatan Partisi 35 yıldır milli ekonomiyi yıkanlarla mücadele ediyor. Özelleştirmelere karşı kitler vatandır, vatan satılmaz dedik. Çiftçimizin ucuz mazotla, ucuz gübreyle desteklenmesi için canla başla mücadele ettik. Avrupa Birliği'ne karşı çıktık. Dolar saltanatına karşı çarşılarımızda Türk lirası bayrağını yükselttik. Görüyorsunuz, borçlanma ekonomisi iflas etti. Türkiye artık üretim ekonomisine geçmeye mecbur. Üretim ekonomisini bir tek Vatan Partisi hayata geçirebilir. Değerli vatandaşlarım, başka çözüm yok. Vatan Partisi yönetiminde milli hükümet kurulacak. Türkiye oraya gidiyor. 1 Kasım'da sandık başında bu sürece omuz verelim. Türkiye'nin kurtuluş yolunu açalım. Değerli vatandaşlarım, bu düzen iflas etmiştir. 7 Haziran'da kurulan meclis tek bir yasa çıkarmadan kapandı. Meclisteki 4 parti hükümet kuramadı. Çözümleri yok.
Hala 7 Haziran çıkmazında debeleniyorlar. Fethullah Gülen örgütüyle el ele veren CHP ve MHP AKP iktidarını güçlendiriyor. Fethullah örgütüyle şer cephesi kuranlar milleti kazanamaz. AKP iktidarını yıkamaz. PKK ile el ele veren CHP AKP iktidarını yıkamaz. Bölücülerle birleşenler milleti kazanamaz. AKP iktidarını güçlendirir. CHP'nin yaptığı budur. Kemal Derviş'in borçlanma ekonomisini savunan Cumhuriyet Halk Partisi AKP iktidarını yıkamaz. Çünkü zaten AKP de Kemal Derviş ekonomisini uyguluyor. CHP ve MHP AKP iktidarını yıkmak bir yana AKP ile koalisyon pazarlıkları içindeler. CHP ve MHP'ye verilen oylar AKP ile koalisyona gider. AKP saltanatını ancak Vatan Partisi'ni güçlendirerek yıkabiliriz. AKP saltanatını Vatan Partisi'nin vatan bütünlüğü ve üretim ekonomisi programıyla yıkabiliriz. Değerli vatandaş, bu batakçı düzenin partileri 7 Haziran seçiminde seni de kendi çıkmazları içine sürüklediler. Oylarımızı boş hayallere, alışkanlıklara ve demokrasi yalanlarına kurban ettik. Hiç düşünüyor musunuz? 7 Haziran'da attığınız oy nereye gitti? Koalisyon cambazlıkları, saray entrikaları hepsi gözlerimizin önünde oynandı. Şimdi yeniden aynı oyun sahnede. Bu tiyatroya son verecek kuvvet sendedir. Cesur ol. İlk eylemin 1 Kasım'dadır. Cesur ol. Türkiye'nin bahtını açacak olan sensin. Değerli vatandaşım, seçim barajı kime ve niçin konmuş? Hiç düşünüyor musunuz? O barajlar Amerikan işbirlikçisi batakçı partileri korumak için konmuş. Dikkat et, o barajın altında sen kalıyorsun. Türkiye'yi bölenlerin koskoca milleti borca batıranların suçuna ortak olma. Elindeki oy pusulası senin son sözündür. Oy pusulasını önce vicdanına bastır. Barajların önünde eğilme. Barajların önünde boynunu bükme. Barajların önünde öyle süklüm püklüm durma. Başını kaldır ve umuda yönel. Vatanın senden beklediği kişilikli ve kararlı duruşu al. Değerli vatandaşlarım, Vatan Partisi devletin yapmadığını, hükümetlerin yapamadığını yapmaktadır. Türkiye'ye diz çökertmek için uydurulan Ermeni soykırımı yalanlarını nasıl bir yerle bir ettik? Bölücü terörün de kökünü öyle kazırız. Silivri duvarlarını nasıl yıktık? Karanlıkları da öyle dağıtırız. Cumhuriyetimizin değerli yurttaşları, bu cumhuriyeti İstiklal Savaşı'yla, canla ve kanla kurduk. Bu cumhuriyeti kahramanlar kurdu. Vatan ve Cumhuriyet bugün Amerikan emperyalizmiyle her cephede karşı karşıya gelmiştir. Şimdi kahraman olma zamanıdır.
Cumhuriyetimizin kahramanlarına sesleniyorum. Milletimize örnek olma zamanıdır. Geleceğe bir yol açma zamanıdır. Oylar Vatan Partisi'ne. Yüce Türk milleti, sana güveniyoruz. Hepinize yürekten sevgiler ve saygılar sunuyoruz.